Seçim aşamasında başlıyor. Peki biz Techstars Startup Weekend'lerle binlerce girişimci ruha ilham vereceğiz. Kimisine o girişimci ruhun ekosistem bülteni, her ay düzenli ekosistemden olan haberleri sizlerle paylaşacağız. 2 günlük bir zirve, bizim çok heyecanla beklediğimiz bir zirve ama çıktıları olacağız. 2 sene sonra belki oradaki bir fikir, orada kurulan bir ekip Founder Catalyst programında daha bu noktada global network'e bağlamış olacağız. Her sene 10 şirketin 3 tanesi global.
Bugün Türkiye'nin dev bir teknoloji, inovasyon ve girişimcilik ekosistemi var. Türkiye'nin araştırma, geliştirme altyapısı çok güçlendi. 22 yıl öncesine döndüğümüzde Türkiye'de 29 bin AR-GE insan kaynağı vardı. 2024 yılında bu 311 bine yükseldi. Milli gelirimizden araştırma geliştirmeye ayırdığımız pay binde 5 seviyesindeydi. Şimdi %1,4'ün üzerine çıktı. İtalya, İspanya gibi Avrupa ülkeleriyle, bazı Avrupa ülkeleriyle milli gelirimizden araştırma geliştirmeye ayırdığımız pay artık aynı seviyede. Tabii bunu çok daha ileriye çıkaracağız inşallah. Yılda yapılan ARGE harcamaları 1,2 milyar dolar seviyesindeydi. Bu 2024'te 19,9, yani 20 milyar dolar seviyesine erişti. Bütün bunlar rakamlarla aslında ortaya konan gelişmeyi gösteriyor. Ama bunun ötesinde her birimiz biliyoruz ki Türkiye'nin dört bir yanında kurduğumuz altyapılarda mükemmel girişimciler var artık. 113 teknoparkımızda 12 bin teknoloji girişimi inovasyon odaklı çalışıyor. 1700'den fazla ARGE ve tasarım merkezi var Türkiye'nin ve gerçekten dünya standartlarında, dünya standartlarının ötesinde başarı hikayelerine imza atan yüzlerle, binlerle ifade edebileceğimiz girişimlere ev sahipliği yapmanın iftiharı, gururu içindeyiz. İnanıyorum ki bu küresel ağlarla entegrasyon arttıkça bütün bu girişimlerimizin ölçeklenmesi, dünya markalarına dönüşmesi de hızlanacak. İnşallah önümüzdeki dönemde özellikle Terminal İstanbul ve Bilişim Vadisi ile birlikte bu süreci çok güçlü şekilde destekleme niyeti taşıyoruz. 60'tan fazla üniversiteye ev sahipliği yapıyor İstanbul'umuz ve 20 teknoparkımız var. Bu teknoparklarda hali hazırda 3 milyon metrekareden fazla alanda girişimciler inovasyon odaklı çalışmalarını sürdürüyor. Tabii biz İstanbul'un gücüne güç katmak ve İstanbul'un küresel arenadaki girişimcilik merkezi olma, girişimcilik üssü olma konumunu daha da pekiştirmek için yeni projelere de imza atma çabası. Dünyanın en büyük girişimcilik merkezini Atatürk Havalimanı terminal binalarında kuruyoruz. Hedefimiz halen özel jetler için faaliyetlerini sürdürüyor biliyorsunuz Atatürk Havalimanı. İnşallah açılışı yaptıktan sonra sıklıkla oraya kendi uçaklarıyla gelen yatırımcıların oradaki muhteşem girişimcilerle bir araya gelmesi ve yatırım kararlarını en hızlı şekilde almalarını sağlamak.
İnanıyorum ki bunlar Türkiye için hayal değil. Çünkü gerçekten biz hem kendimize hem de dünyaya ispat ettik ki girişimlerimizin, girişimcilerimizin, mühendislerimizin, bilim insanlarımızın önünü açtığımızda onlar dünyanın en iyisi işlere imza atabiliyorlar. Savunma sanayindeki başarı hikayemiz bütün dünyaca malum. Yenilikçi savunma teknolojilerinde Türkiye dünyanın bugün lider ülkelerinden biri haline geldi ve bütün bu hikaye 10-15 yıl diyebileceğimiz bir dönemde aslında gerçeğe dönüştü. Bunun bir başka örneği şüphesiz oyun sektöründe Türk girişimcilerin elde ettiği başarıdır. Bugün çok mütevazı sayılabilecek insan kaynağıyla, yani 100-200 kişilik insan kaynağıyla milyar dolar gelir elde edebilen oyun şirketleri var Türkiye'nin. Dolayısıyla bu gücümüzü finans teknolojilerinde, sağlık teknolojilerinde, enerji teknolojilerinde, gıda teknolojilerinde, tarım teknolojilerinde perçinlemek üzere bu gayretleri inşallah hep birlikte sürdüreceğiz. Tabii bu işin finansman tarafı çok önemli. Bunun çok farkındayız. 2019 yılına kadar Türkiye'de bir yılda girişimlere yapılan yatırım büyüklüğü yaklaşık 80-90 milyon dolar düzeyindeydi. Tabii pandeminin getirdiği canlılığın da etkisiyle 2020-2024 döneminde 5 yılda 5 milyar dolar Türkiye'nin teknoloji girişimlerine yatırım gerçekleşti. Ve yakaladığımız ivmeyi kaybetmemek için de büyük bir gayret içindeyiz. Bu gayretlerimizin bir parçası kamu kaynaklarını fonların fonu ve eş finansman mekanizmalarıyla girişim sermayesi fonlarına yönlendirmek. Bu amaçla 4,6 milyar lira kaynağı girişim sermayesi fonlarına yönlendirdik ve 120 milyar liralık fon hacminin oluşmasını ve nihayetinde 990 girişime 160 milyar lira yatırım yapılmasını mümkün kıldık. Erken aşama girişimlerin himaye edilmesini de çok önemsiyoruz. Bu anlayışla kamu kurumlarımız, TÜBİTAK, KOSGEB gibi kurumlarımız erken aşama girişimlere yatırım yapıyorlar. Onları destekliyor, büyütmeye gayret ediyorlar. Sadece TÜBİTAK BİG programında şimdiye kadar 2538 girişime 3,4 milyar lira destek olduk. İnanıyorum ki bütün bu destekler toprağa attığımız tohumlar gibi hızla yeşerecek, büyüyecek, çınarlara dönüşecek ve Türkiye'nin unicornlarının, turcornlarının sayısı hızla artacak. Ve bu yolculukta inanıyorum ki Techstars'la yürüteceğimiz işbirliği de hızımıza hız, gücümüze güç katacak. Ben Techstars ekibinin bütün bu hikayeye çok özgün bir değer katacağına, 2030 yılı için hedeflediğimiz 100 bin Türk teknoloji girişimi ve unicornlarımızın, turcornlarımızın 100 milyar dolar değeri yakalaması hedeflerine hep birlikte daha hızlı, daha güçlü yürümemizi sağlayacağına eminim. Bu anlayışla atılan bu adımın ülkemiz için, girişimcilerimiz için, ekosistemimiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum.